Gözlerimin içine bak. Böyle.
Gözlerimi kaçıracağım kesin. Evet.
Aynen. Hazırsan ilk sorumuzu soruyorum.
Sor.
İstemediğin halde sana akıl veren biri olduğunda nasıl karşılık veriyorsun?
Ben daha çok ve çok alakasız yerlerden akıl veririm. O zaten hemen susar. Yani işte mesela o baştan senin burnunu bir daha mı yaptırsak? Olmamış çünkü falan. Kırıyorlar sadece falan diye. Hani o abondene olduğu için zaten ben buna daha akıl vermeyeyim der. Yani çok çirkin bir şekilde saldırı şeklinde akıl vermeye başlayınca o bir daha da...
Ha. Harika bir fikirmiş. <laughs> Daha önce aklıma gelmemiş olması. Hiç şaşmaz diyebileceğin bir flört taktiğin var mı?
<laughs> Ya İbrahim bunlar nasıl lakırdılar? Yani <laughs> insan bunu burada anlatır mı yani? Saçmalama çünkü yani hani ekmeğine de mani olmaz yani. Bir taktiği olan da gelip burada anlatmaz herhalde diye düşünüyorum. Hani benim böyle bir taktiğim var falan diye.
Niye ya?
Sonra o taktik ne oldu? Puf.
Ha, çalışmaz diye.
İzliyorlar ya hayatım, sen izlenen bir programsın ya. Hani izliyorlar.
Evet de ne bileyim, burada genç arkadaşlarımız da var. Belki faydalanırlar diye.
Yok ya, çocuklar çok böyle zehir gibi zaten bize tur bindirir. Onlar neler biliyorlardır yani.
Bana kimse tur bindiremez abi. Onu bir konuşalım da.
Vay! Hadi taktiğini paylaş bizimle falan.
Yok benim taktik maktik yok. Ba, ba, ba. Hoşlandığın kişinin ne yaptığını görürsen zank diye soğursun.
Yalakalık yaptığını. Birine böyle gereksiz gereksiz böyle övme.
Aa.
Evet bak sen de sordun.
Hı, evet anladım.
Evet.
Evet evet. Aa, gözümde canlandı.
Ama olmuyor.
Abi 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 diye gel.
Abicim abicim aman pis be, hadi oradan.
Ay ay evet berbat. Dedikodu yaparken bahsettiğin kişiye yakalandığın oldu mu?
<laughs> Yani yakalanma denemez ona. Çünkü zaten o kişi o sırada onu gömdüğümü biliyordur yani. Yani ben burada sinirlenmişimdir.
Ha.
Yani ne yaptık gördün mü İbrahim falan diye sana anlatıyorumdur. E, ya da benzeri bir şeydir. E, yani en kötü durumda bilmiyorum ben tam olarak böyle bir şey yaşamadım ama gel gel seni konuşuyoruz derim yani. Ama böyle bir durumda kalan arkadaşımı gördüm. Onu dışarıdan görmek çok daha komik oluyor.
Nasıl bir şeydi?
Yani mesela hani o e, duyan kişi diyor ki duydum ya duydum falan diyor. Böyle, yo ne kim? Ne ne hayır ne? Aslında boşa bağlıyor ve yani o muhabbet aslında ya duydum duydum. <laughs> Yo yo kim ben ne ben demedim hayır falan. Ben böyle bir duruma düşmedim ama izlemesi izlemesi çok daha keyifli bence.
Düşen arkadaşlarıma.
Düşünce çünkü üf, tamam yakalandım deyip geçiyorsun.
Peki. Instagram'ın hacklendiğinde görülmesinden en çok korktuğun şey neydi?
Hiçbir şey. Yani zaten ben anlamıyorum. Bakın bu hackleme mekleme işlerini arkadaşlar belli ki genç kardeşlerimiz yapıyor. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Hadi bana niye yapıyorsunuz? Arkadaşlar ben kırk yaşında tokatlı, kilolu bir kızım.
doksan bin takipçim var. Benim Instagram'ımı hacklediğinde senin eline ne geçecek ya? Takipçi mi geçecek? Mesajlarımda ne görmeyi umuyorsun? Yok, o ben değilim. Lütfen yapmayın. Emeğe yazık. Eşimiz, dostumuz koyuyoruz orada bize moral veriyor. Güzelsin falan yazıyor. Bir eğlencemiz var. Lütfen yapmayın. Lütfen.
Buradan tüm hackerlardan <laughs> rica ediyoruz.
Ama korktum. Korktuğum bir şey gerçekten yoktu.
Okey. Evine misafir gelip gittikten sonra yaptığın takıntı diye tarif edebileceğin bir davranış var mı? Örnek vereyim hemen, bizim editörlerden biri evdeki tüm terlikleri yıkıyormuş.
Yani o kadar ayağı pis insanlarla görüşmemeli bence. <laughs> Bu kadar kazınacak kadar yani.
Ben <laughs> ben ayaklarım pis olduğunu düşünmüyorum.
Ha.
Arkadaşımızın e, tuhaf olduğunu düşünüyorum.
Beyni pis falan. <laughs> Yani ben e, yok ya öyle bir şey yapmıyorum ama ben bir de genel olarak misafiri de çok sevmiyorum zaten. O yüzden ben, yani ben gittikleri zaman değil de gelmeden önce yani gereğini yapıyorum yani.
Takıntı olarak değil mi?
Hani tuz döküyorum şeyle falan.
Aynen.
Çünkü ya ben böyle şey gibi bir insan değilim yani. Hani kanka takıl ya ev senin falan gibi bir insan değilim. Yani sen geldiğin anda ben o sırada seninle ilgili her şeyden sorumlu hissediyorum. Yani ya acıktıysa ya bana söyleyemiyorsa, susadıysa, utanırsa, işte boynu ağrıyor mu, yastık vermeli miyim falan filan. Bu o kadar uzuyor ki yani beni de yormayın.
Hmm.
Herkes evine gitsin. Pandemide ne güzel, bu güzel. Yani gelmeyin evime, ben de terlik merlik yıkamayayım.
Anladım. Müthiş. Sadakatsizlikte bulunmuş biri pişman olsa ikinci şansı hak eder mi?
Asla hak etmez. Ee, ve buna rağmen eğer mesela ben o ikinci şansı veriyorsam e, çok ürkmeli diye düşünüyorum yani. Çünkü orada belli ki <laughs> yok olmaz, affetmem.
Affetmez.
Affetmem asla seni.
Peki, aptallığa çok sinirlendiğini biliyoruz. İsim falan vermeden en son sinirlendiğin aptallığı anlatabilir misin?
Yani şimdi aptallık demeyelim. Ee, ben de sonuçta çok çok böyle yüksek zekası olan bir insan değilim ama e, zekasını yeterli derecede kullanmaya emek ve özen göstermeyen insan.
Ben hayatımda daha ayrıntılı tanımlanmış bir aptallık bilmiyorum, evet.
Aptal yani. Ha, yani algısı kapalı. İstese yapabilir ama yapmayan yani.
Aynen.
Yoksa aptal değil.
Şimdiye dek sana yapılan en romantik şey neydi?
Çok romantikti dediğim şeyi hayatımda tanıyıp tanıyabileceğim en öküz insan yaptı. Ya bu müthiş bir çelişki. Yani öyle olmasını istemezdim ama bu da kayıt yani. Onu kayda aldı bir kere.
Hı hı.
Ee, yani burada onu anlatıp <laughs> yani onu onurlandırmak istemiyorum, anladın mı? Yani bırak bütün öküzler böbürlensin.
Tamam.
Aa, ben miyim acaba falan diye bir kaynasın orası yani.
Dolgu estetik midir?
Tabii ki estetiktir. İnsanın güzelleştiren her şey estetiğe girer bence.
Diyorsun.
Evet. Sence değil midir? Ve çok da kızarsın.
Bilmiyorum.
Şimdi burada bakın arkadaşlar ifşa başlasın. Şimdi bakın bu beyefendi buraya tabii programcı olarak bulunuyor. Konukları geliyor. Konukların hepsi dolgulu. O yüzden <laughs> o yüzden bu konuyu konuşurken hep böyle büyük bir saygıyla falan dinliyor ya. Ben zamanında dolgu yaptırdığım için üç ay gerçekten yüzüme bakmadan konuşmuş bir insan var. <laughs> Yemin ediyorum bak. Soru soruyorum mesela.
Allah'tan montajı ben yapıyorum ya. Yoksa yanmıştık.
Böyle olsun buradaki insanlar soruyor. Yazın lan Twitter'a, yazın her yere yazın. Bayağı böyle e, mesela soruyorum işte İbrahim nasıl geçti işte prova falan diyorum böyle iyi işte ne yapalım biz de çocuklar şey yaptı. Ya yüzüme niye bakmıyorsun? O erisin ondan sonra konuşuruz falan. Ne gerek vardı ya böyle bir şey falan. <laughs> Çok sinirliydi eskiden. Şimdi yaş aldık da çok kızmıyor. <laughs> Ama bence sence de dolgu estetik değil mi İbrahim?
Kesinlikle evet. Bence de estetik.
Teşekkürler canım.
E, dolgu estetiktir. O bazısına da çok yakışıyor. Peki.
Vay vay.
<clears throat> Biz de ekmeğimizin peşindeyiz sevgili izleyenler. Ee, sevgilinin günlüğünü bulsan okur musun? Kardeşim.
Önce bir dinle yargılamadan önce, tamam mı?
<laughs> Tabii.
Okurum ama neden?
Evet. Neden?
Şimdi bak, bu benim sevgilim olmuşsa eğer,
Evet. Evet.
bu benim sevgilim olmuşsa ben belli ki bu çocuğu seviyorum İbrahim.
Evet.
Çok basit.
Aynen.
Şimdi ben sevdiğimin, <laughs> ben sevdiğimin yaralarına,
Evet. Evet.
daha derinine,
Evet. <laughs> Evet.
daha çabuk ulaşmak için okurum.
Harika. Çok iyi bir neden.
Kısaltıyorsun süreyi, anladın mı?
Aynen.
Yıllarca tanıyacağına anlıyorsun, aa diyorsun falan.
Pıt pıt.
Ya da önlem alman gereken bir şey varsa onu hemen al.
Aa.
Ben bunu ilişki için yaparım.
Ha.
Seversem yaparım abi.
İlişki için. En sevdiğin küfür ne?
Of, bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben bu konuda gerçekten içimi dökmek istiyorum. Arkadaşlar benim şu an söyleyeceğim şey bana göre bir küfür değil. Çünkü o duygunun başka bir karşılığı yok.
Ne?
Türkçe'de yok. Anladın mı? Bak yok mesela. Hadi oradan yok, anladın mı? Böyle o, o duygu geçmiyor yani. Bayılıyorum ona.
Evet, ben şimdi...
O yüzden dediğim kimse onu küfür algılamasın.
Yok yok.
Çok rica ediyorum.
Ben rica gibi duruyor, duyuyorum zaten.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani mesela bir daha dersen ben gerçekten diyeceğim. Yani gözümün içine baka baka. Tahammül edemem dediğin bir ses var mı? Bu ağız şapırdatması falan.
Terlik.
Ne?
Çıpıtık, çıpıtık, çıpıtık.
Aa.
Çok sinirleniyorum.
Aa.
Yani çok yani sinir.
E tatillerde yanık bu durum.
Tatillerde böyle yani ya o kalabalıkta karışıyor da mesela hani evde mesela biri böyle içeri çıpıtık çıpıtık gidiyor, geliyor.
Ay. Sen bir de kibar söylüyorsun. O çıpıtık falan değil yani.
Nedir, nedir?
Lap lap gidiyor da o.
Ya işte bilmiyorum.
Evet. Aa evet. Var mı başka tuhaf rahatsız olduğunuz ses? Tahtaya neyse o. E onu o herkeste.
Aynen, herkes de.
Ki aa pardon. Ayak sallamasına. Ne ses çıkıyor oradan?
Aa,
Ses çıkmıyor. Ha siz genel olarak sinir
sallama diyor.
Evet, evet.
oluyorsunuz. Sizin böyle sinir olduğunuz şeyi söyleyesiniz geldi.
Yani onu sordunuz, ben de onu söyledim.
Aynen evet. Yanınızdaki beyi tanıyor musunuz?
Evet, erkek arkadaşım.
Ha çok sallar mı ayağını?
Ee, bazen, çok değil.
Bazen çok değil.
Evet, ama çok denk gelmedim.
Aynen. Bu da size sinyal oldu.
Çok sinir olmadım.
Anladım. Çok geçmiş olsun. Zordur.
Teşekkür.
Peki en yakın arkadaşının düşmanı senin düşmanın mıdır?
Düşmanımdır. Ama yani her hoşlanmadığı kişi işte her küçük böyle bir sorun yaşadığı değil. Eğer yani gerçekten onun hayatını etkileyecek, çok üzülmesine sebep olacak bir şey olduysa net düşmanımdır yani.
Evet. Bu gerçi çok böyle soruyor. Bazen şey olur. Bunun tersini düşünen var mı ya? En yakın arkadaşımın e, düşmanı benim düşmanım olmayabilir falan diyen var mı sizin?
Olmaz.
O kadar hızlı söylediniz ki ne dediğinizi bilmiyorum.
Ya, şey, yani daha önce yaşandığı için daha doğrusu.
Ha.
İşte, benim en yakın arkadaşım.
Aa merhaba. Evet.
Eee, bayağı böyle okulda kanlı bıçaklı olduğu iki kişi falan vardı. Ben onlarla hiç aramı bozmadım yani.
Ne tatlı bir yakın arkadaş.
Evet ve gülüyor, çok şeker.
Siz, siz ne hissettiniz?
Normal karşıladım. Çünkü beklediğim bir şeydi ondan.
Oo, olay kızışıyor. Bana bak, olay büyüyor.
Ama ben de öyle düşünüyorum. Onun da çok kötü olduğu birisiyle ben de çok kötü olmak zorunda değilim.
Çok harika.
Oh.
Buradan kavga ederek çıkacakmışsınız gibi bir endişemiz var. D M'den yok artık dediğim birinin sana karşı yürüye, yürüyüşe geçtiği oldu mu?
Hı hı. Canlıda oldu.
Nasıl?
Amca yok artık hani yani.
Amca mı?
Dede diyeydik yani falan yani. Ama D M'den olmadı.
Ha.
Söylerim sonra.
Aynen.
Gençlikte.
Aynen tamam. Hanımlar beyler, sizce yeterince dürüst müydü?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.